Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum, içerisinde kabartma tozu olmadan kıyır kıyır ağza dağılan dereotlu peynirli muhteşem bir poğaça yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Poğaçamız için yoğurma kabımıza bir tam bir de üzerine ayırdığımız yumurtamızı koyuyoruz, akını koyuyoruz. Sarısını da üzeri için ayırdım. 125 gram oda ısısında tereyağımız var. Bunu da alalım. Oda ısısında olmasına dikkat edelim tereyağımızın. 1 su bardağı 200 mililitrelik bardak ölçüsüyle zeytinyağı, ayçiçek yağı da olabilir, evde hangisi varsa. Yarım su bardağı yine aynı bardak ölçüsüyle yoğurdumuz var. Biraz katı kısmından koydum. 1 yemek kaşığı da üzüm sirkesi, elma sirkesi de olabilir. Bunları şimdi şöyle güzelce önce bir homojen bir karışım haline gelene kadar güzelce bir çırpıcıyla veya bir spatula ile karıştıralım. Çırpıcıyla iyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel homojen bir karışım haline geldi. Şimdi içerisine 1 çay kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Ve yarım demede yakında dereotu ince ince kıydım. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Unumuzu ilave etmeye başlıyorum. Şimdilik 4 su bardağı un hazırladım. Önce birazını katıyorum. Bir spatula ile şöyle karıştırıyorum yavaş yavaş. Daha sonra elle yoğurmaya geçeceğim. Ununuzu arkadaşlar her zaman kontrollü ilave edin. Birden koymayın. Kıvamını yakalamanız çok zor olur. Şöyle yumuşak bir hamur olacak. Böyle kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir dereotlu poğaçamız olacak inşallah. Misafirlerime yapmıştım, bayıldılar. Onun için size de bugün bu tarifimi paylaşıyorum. Şimdi biraz daha ilave ediyorum ve artık elle yoğurmaya geçiyorum. Spatulamı çıkartıyorum. Şöyle toparladım gördüğünüz gibi. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. 4,5 su bardağı un gitti. 5. bardaktan yarısını kullandım. Siz de dediğim gibi son bardağınızı kontrollü bir şekilde ilave edin. Bakın yumuşak bir hamur böyle. Diğer elimle toparlıyorum. Bakın şekil verebiliyorum. Elime yapışmıyor. Ama bu şekilde baktığınızda tekrar tekrar un ilavesi yaparsanız böyle kıyır kıyır bir poğaça olmaz. Onun için yumuşak olacak. Artık hamurumuzun kıvamı tamam. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz.
Poğaçamızın içine dolgu malzemesi olarak ben peynir kullanacağım. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Ben kırma peynir kullanıyorum. Bunu beyaz peynirden daha çok seviyorum. Beyaz peynir biraz sulandırıyor gibi oluyor. Islatıyor poğaçayı. Bunun suyu olmadığı için bu çok daha güzel oluyor. Mümkünse bunu tavsiye ederim ama yoksa tabii ki beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Bu kırma peynir diye geçiyor. Poğaçamızın artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Şöyle cevizden büyük şeklinde parçalar alalım. Hamurumuzdan koparalım. Şöyle elimizle biraz yasıltalım. İçerisine peynirini koyalım. Şöyle kapatalım. Şöyle kapattığımız kısmı altta kalacak şekilde tepsimize dizelim. İsterseniz hepsini bu şekilde yuvarlayıp sayı adet olarak hepsi eşit şekilde olsun diye bu şekilde ayarlayamıyorsanız önce yuvarlayıp daha sonra da şekil verebilirsiniz. Tercih sizin. Şu şekilde bastıralım. Daha sonra şöyle yapalım. Ve katladığımız kısmı altta kalacak şekilde tepsimize dizelim. Mümkün olduğunca aynı eşit boyda hamurları almaya çalışalım ki bütün poğaçalarımız aynı büyüklükte olsun. Şimdi bütün hamurumu bu şekilde şekil vererek hazırlıyorum. Poğaçalarımızın hepsine şeklini verdik. Benim boyutlarımla, benim ölçülerimle 20 adet poğaçamız çıktı. Sizin için de tarttım. Mutfak tartısı olup da tartmak isteyenler için 43, 44, 45 gram arasında ağırlığında poğaçalarımız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi üzerlerine bir adet ayırmış olduğumuz yumurta sarımız var. Bunları sürelim. İyice çırpalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Boyutlarını siz kendi isteğinize göre daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tercih sizin. Ama bunlar bence ideal boyutta.
Poğaçalarımın üzerine şimdi susam atıyorum. Ben kavrulmuş susam kullanıyorum. İsterseniz çiğ veya kavrulmuş fark etmez. Hangisini seviyorsanız, evde hangisi varsa, çörek otu da olabilir. Hiç fark etmez. Tercih sizin. Katı kurallar yok arkadaşlar. Evdeki ve eldeki malzemeler nelerse ya da siz hangisini seviyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 190 derecede pişmeye gönderiyorum. Dereotlu peynirli poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Benim fırınımda 35 dakikada piştiler ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Bu şekilde kızardıklarında fırından çıkarabilirsiniz. Şimdi poğaçalarımızın ilk sıcaklığının çıkması için 5 dakika ılımaya ve dinlenmeye bırakıyorum. Poğaçalarımız 10 dakika dinlendi. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Bakın altı üstü harika oldu. Gerçekten muhteşem. Kıyır kıyır ağza dağılan bir dokusu var. İçi peynirli. Şimdi şöyle bir tanesinin bir iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Harika bir poğaça. Şöyle bakın dokusunu görüyor musunuz? Muhteşem. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.